Pazardayız arkadaşlar. Ben size pazarı bir göstereyim. Hadi bakalım. Şimdi tezgahda biraz müşteri az. Hadi bakalım bizim tezgaha gelin bakalım. Pazar pazar olalı. Göremedi böyle kumaşçılar. Arkadaş, kolay gelsin. Nasıl iyisin? Şu anlık bu tezgahda arkadaşlar müşteriler var. Müşterileri çekmeyeyim diye. Böyle sade elbiseleri
O zaten sahibi.
Ha, ben müşteriyi almıyorum. Müşteriye gelince durduruyorum. Kolay gelsin. Nasıl işler? İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun? İnşallah işler iyidir.
İnşallah bakalım.
Hayırlısı. İşte, ha?
Büyümüzü açtık bakalım.
İnşallah. Amin amin. <laughs> Amin amin.
Gel buradan. Panik yapma annem. Yapma. Çok çakal. Ben bilmiyorum malımı. Ben de o boyayı çok beğendim.
Kürkçünün döndüğü dolaştığı yer. Yok, Türk'ün döndüğü dolaştığı yer kürkçü dükkanıdır. Hadi bakalım.
Aldığım renkler çok güzel. Zümrüt yeşiliyle karamel rengi ama rengi çok güzel.
Şu anlık arkadaşlar müşterileri çekmeyeyim diye birazcık geride çekiyorum.